Hepinize merhaba arkadaşlar. Daha demin Brawl Stars oynadım. İnanmayacaksınız ama çekemedim videoyu. İnanmayacaksınız ama bir dua okudum. Büyük kutu açtım. İçinden bir şey çıkmadı. Parlamıyordu. Işık yanıp sönmüyordu. Bir tane bir tane şey kala baktım hala yanıp sönmüyor. En sonunda bir yanıp söndü, bir yanıp söndü. İnanmadım abi. Açtım, Carl çıktı.
Evet arkadaşlar, ben de onun abisiyim. Allah, yani kardeşi.
Arkadaşlar inanamadım yani. Video çekemediğim için çok üzüldüm. Şimdi iki dakika sonra bir Brawl Stars videosu çekeceğim. Herkes gelsin. Bay bay.